Bugün sizlerle birlikte Subway Surf oynuyoruz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bunun serileri de gelebilir. Hmm, Tun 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 Sahur oyunları da oynarım. P U B G de oynarım. Bir sürü videolar çekerim. Şimdilik hepiniz hoş geldiniz. Bir yirmi daha abone verseniz bir sürü canlı yayınlar açarım. Ailemiz büyüsün yeter ki bana yeter. E, bu şarkı niye kesildi? Arkadaşlar video açtım diye galiba şarkı gidiyor. Neyse. Arkadaşlar her para topladığımda o kadar like gelsin. Yani mesela şimdi öldüm, doksan iki like. Öyle yapabilir misiniz? İmkansız bence. Çünkü ben hep binlerde topluyorum diye biliyorum. Bin like gelmesi imkansız. Bana çoğunlukla yirmilerde like geliyor. En fazlası yirmi üç. Çok like gelmiyor bana. Şu anki abonem otuz beş ve elli bir olmasını istiyorum. Çünkü canlı yayın açmak istiyorum. Kuzenim ilk başta on aboneydi. Bir anda iki yüz yirmiye çıktı. Şu an istediği kadar canlı yayın açabiliyor. Bu arada e, kuzenimin kanalını hemen söyleyeyim. Ona da abone olmayı unutmayın. King Bulut yazın. Onun da kanalı çıkıyor. Ona da abone olmayı unutmayın. Bana da abone olmayı unutmayın. <coughs> Bu oyunda çok iyi değilim. Daha dün yükledim bu oyunu. O yüzden böyle en basit karakterle oynuyorum. Çünkü karakterim yok. O yüzden. Arkadaşlar e, bu oyunda kaç skor yaptınız hepiniz bana yazabilir mi? Kaç skor yaptınız bu oyunda? Hepsi, hepiniz bana yazabilir mi onu? Bu video bittikten sonra hepiniz yazsın kaç skor yaptınız. En yüksek skorunuz. En ama en yükseğini. Hepsine inan, inanacağım. Ama yalan atmayın yeter. Söyleyin, hepsini yaparım. Bütün skorları alalım. Benim şu an en yüksek skorum bakmadım. <laughs> Ama ee, bir milyon var mıydı oğlum, hiçbir şey hatırlamıyorum. Galiba bir milyon vardaydı. Çok hatırlamıyorum. Eskiden oyunun birincisiydim. Bıraktım birkaç sene. Ee, şu an yüzlerinci sıradayım. Yani bayağı sene bırakmışım, belli oluyor. İşte dediğim gibi Bulut'a abone olmayı bu arada yine unutmayın. King Bulut yazarsanız çıkar. Onun da videolarına like atın. O da çok güzel şeyler paylaşıyor. Biz de onunla e, dün video çektik beraber. Video çektik dün. Şey, futbol videosu çektik. Canlı yayın yaptık. O canlı yayını izlemeyi unutmayın. Bir de normal bir video yaptık. Onlara izleyip like atmayı unutmayın. Ölüyordum, ölüyordum, ölüyordum. Onları yapmayı unutmayın. Yeter ki bunları yapın, bana her şey yeter. Daha fazla konuşayım mı, konuşmayayım mı? Ya konuşayım da odaklanmam lazım şu an. Ölmek istemiyorum. Bir sürü like gelmesi istiyorum. Bu arada beş yüzlere çıkmış paramız.
beş yüzlerde like verebilirsiniz. Vallahi helal olsun. beş yüzlerde like gelirse e, yorumlara size helal olsun yazacağım. Ne, ne oldu? Size helal olsun yazacağım. Gerçekten söz. Ve bu arada bütün yorumlara kalp atarım. Her gün yorumlara bakıyorum zaten. Yorumunuza kalp gelmezse benim hatam. Yeter ki hepsine yorum atmaya çalışacağım. Hepsine kalp atmaya çalışırım. Siz yeter ki yorum atın. Abone olun ve like yapın. Keşke paralı tarafa gitseydim. Bu arada yedi yüzlere çıktı. İşiniz gitgide zorlaşıyor. Ben skorum kaç bakamıyorum. Skorda anlamıyorum ki ben. Çok değişik gözüküyor. Skorda hiçbir şey anlamıyorum. Hop, ölüyorduk. Hayır hayır hayır, en sevmediğim geldi. Ölüyorduk. Çok riskli şeyler yapıyorum şu an. İnşallah video bir daha kapanmaz ya. Az önce bir kere de video çektim. Video kapandı. Sebepsiz yere o kadar konuştum. Şey ettim. Bir daha böyle konuşmak istemiyorum. Aklımda gerçek gidiyor zaten. Arkadaşlar galiba bu yirmi dakikalık bir video olacak. Ah, öldük. Kaç? Ne kadar para geldi bakamadım. Bir dakika. sekiz yüz on altı, tamam. sekiz yüz on altı hiç para almadan öl. sekiz yüz on altı. sekiz yüz on altı like atabilir misiniz? sekiz yüz on altı. Yorumlara yazacağım. sekiz yüz on altı like atmayı unutmayın yazacağım. Çünkü o geldi. Direkt yazacağım bu video bittikten sonra direktmen yazacağım. Ne oluyor ama alınmıyor. Yok yok, reklamlıymış. Tamam. Tamam, karakter değiştirin. Belki karakter vardır. Çünkü her yer böyle dolu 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 diyor. Bakalım. Şu mobisinin üstü al. Ya hayır, yanlışlıkla başka bastım. Sıfır like. Bekle. Am. Bu arada bitki istilası ve şey oyunları da oynayacağım. Hiç karakter yok mu ya? Ben bunu Jack'le oynamak <laughs> istemiyorum. Jack. Bu ne oğlum? Sanki seni alabileceğim, bana böyle şeyler gösteriyorsunuz. Ama hediye diyor. Ya. E şimdi al diyor, ücretsiz diyor. Bir de para istiyor ya. Hani ücretsiz de. Bizim karakterler nerede bu arada? Bunu istesem alamam. Bunu da alamam. Bunu da alamam. Bunu hiç alamam. De benim hep aldığım karakterler yok. Heh, Jack. Ben şöyle Jack alayım. Birazcık havalı olsun. Video kapanmış.
Ha, kapanmamış video kapandı sandım var ya. Mobizeni göremeyince altıma ettim. Kenarda dursun da bu, öyle bir korktum ki video kapanmış. Diyecektim Mobip sen şeyini gördüm. Korktum bayağı. O kadar konuşmam boşa gitti. De bu oyun çok yavaş. Ya ben direkt tung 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 sahura gireyim isterseniz. Ben, ben bence de direkt tung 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 sahura girelim. Çıktım bundan. Tung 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 sahura güncelleme gelmiş. Polisler geliyor böyle mükemmel bir güncelleme. Güzel bir güncelleme. <coughs> Arkadaşlar bu açılana kadar siz bekleyin, ben hemen geleceğim. Hemen geleceğim, siz bekleyin. Arkadaşlar geldim. Açılmış oyun. İnşallah kapanmaz diye yine dua ettim, geldim, kapanmamış iyi ki. Bakalım hangi
Wanted ballerina cappuccina.
Balerina cappuccino getirelim mi buraya? Kardeşiniz de çok güzel diyorsunuz.
Wanted ballerina cappuccina.
Onu buraya getirmemiz lazım. Neyse. <coughs> Diğer <coughs> modda <coughs> no modda kalmış. O moda oynuyorum. Lan gelme. Ölüyorduk az kalsın. Ballerina Cappuccina. <laughs> Nerede o? Aa, Sunny. Buna ölen var mı ya? Nerede o balerina cappuccina? Ya bir dur ya. Gel beni takip et.
Ballerina cappuccina.
Daha
Ballerina cappuccina.
gelsene lan.
Ballerina cappuccina.
Heh, geliyor.
Ballerina cappuccina.
Gel.
Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina.
Heh.
Ballerina
Geldik.
Ballerina cappuccina.
Lan gel. Gel.
Ballerina cappuccina.
Gel gel. Ha, yakalandı. Kereviz.
No! La polizia no!
Ya bunun için miydi? Geri gitti bu. Oyunda donuyorum. Sıkacağım. Bence ya elli dakika geçmiş. Diğer bölüme geçmek için elli saniye lazım. Biz yüzlerde yapmışız. O yüzden buldum canavarda direkt öleceğim ya da suda öleyim direkt. Suda ölmüyorduk doğru. Santa Dazer gel buraya. Oha. Vaşım. Balerina cappuccino içiyor mu beni? Tung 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 tung. Tralalero tralala krokodilo prokola tung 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 sahur. Lava bakalım. Lavda oynayalım. Bundan sonra bir tane oyun yüklerim.
Wanted ton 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 sahur.
Lan çok komik diyor.
Wanted ton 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 sahur.
Wanted ton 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 sahur.
Wanted ton.
Anam. Ayı. Ya.
And we say bye bye.
Ben geçeceğim.
Wanted ton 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung tung.
Ne oldu? Ne oldu lan?
La polizia.
Lan arkadaşları geldi.
Wanted ton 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 sahur.
Öyle yakalattırırlar tung tung. Tamam, bir daha yapmaya gerek yok zaten, çok saçma. Yine e, yüzü geçmişiz ama yine de oynayalım. yüz diyorum. seksen işte.
Tung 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 sahur. Tung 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 tung.
Evet arkadaşlar, ben videonun sonuna geliyorum. Hepinize görüşmek üzere. Ya bu kadar olsun video. Bu kadar olsun video. Herkese görüşmek üzere. Bye bye.